Çok, çok teşekkür ediyorum. Şimdi Melek kızım.
doksan üç yıla sığdırdığı acılarını, sevinçlerini, zaferlerini, aşklarını ve en derin duygularını aktardığı şiirlerini tek bir kitapta topladı. Şair Faruk Oray'ın kitabının imza günü hayırsever Melek İpek'in katılımıyla düzenlendi.
Efendim hayırlı uğurlu olsun.
"Yaşamaktır Zaman" adlı şiir kitabının tanıtımı Ankara'da yapıldı. İmza gününe aralarında Anayurt Gazetesi sahibi Peyman Alan, Kilis Yardımlaşma Derneği Başkanı ve gazeteci yazar Yahya Efe'nin de bulunduğu yüze yakın davetli katıldı.
Alalım sizleri de şöyle ki.
İpek kanatlı melek.
Faruk Oray, Melek İpek için yazdığı İpek Kanatlı Melek şiirini de davetlilerle paylaştı. Şiir sırasında Melek İpek ve Faruk Oray gözyaşlarına hakim olamadı.
Fakat benim şu işte odur bana gönderdiğin melek. Sizlere de çok teşekkür
Davetliler Faruk Oray'a kitabını imzalattı, kokteyl pasta kesimiyle sona erdi.